Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlangıç seviyesinde yeni gramer konularını öğreneceğiz. seksen birinci ünite. Both, her ikisi demektir. Either, gene her ikisi demektir. Neither, her ikisi de değil anlamında kullanılmaktadır. Bunları e, kullanım alanlarına göre e, anlamlarını da daha iyi açıklayacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi örneklerimize gelelim. Both'u şematik olarak göstermiş arkadaşlar. Şekil olarak ikisi olarak e, ifade etmektedir. Either ise arkadaşlar e, her ikisi gene anlamında kullanılmaktadır. O veya o anlamında kullanılmaktadır. E, ama soru işaretinin ne demek olduğunu birazdan açıklayacağız örneklerimizde. Neither da her ikisi de değil anlamında kullanılmaktadır. Rosemary has two children. Rosemary'nin iki çocuğu vardır. Both are married. İkisi de evlidir. Both burada the two children'ı nitelemektedir arkadaşlar. Would you like tea or coffee? Çay mı istersin, kahve mi? You can have either. İkisini de alabilirsin. İkisini de alabilirsin. Yani tea or coffee. Yani çay da alabilirsin, kahve de alabilirsin. Yani ikisinden de ne istersen onu alabilirsin anlamında kullanılmaktadır burada either. Do you want to go to the cinema or the theater? Sinemaya mı, tiyatroya mı gitmek istersin? Neither. Her ikisi de değil. Yani olumsuz cevap veriyor. İkisini de istemiyorum diyor. I want to stay at home. Ben evde oturmak istiyorum. Yani neither burada not the cinema or the cinema olarak kullanılmaktadır. Yani biz burada neither'ı çıkarıp şu ifadeyi kullanabiliriz. Sinemada değil, tiyatroda değil anlamında kullanılmaktadır. Şimdi either ve neither kalıplarının e, kullanımlarındaki farkları görelim. Would you like tea or coffee? Çay mı istersin, kahve mi? Either, I don't mind. İkisi de olabilir. Yani either fark etmez. Çay veya kahve. Benim için fark etmez demek istiyor either'da. I don't mind. Yani e, çok umursamıyorum anlamında. I don't want either. İkisini de istemiyorum. Not. Yani e, ben ikisini de istemiyorum derken burada either'ı kullanıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Neither, not, yani neither ikisini de istemiyorum. Burada either'ı yukarıdaki cümlede either'ı not'la birlikte kullanırken ne demekti arkadaşlar? Ben ikisini de istemiyorum diyor ya. Not either ne anlama geliyor arkadaşlar? Neither. İkisini de istemiyorum demek oluyor. Either tek başına kullanıldığı zaman fark etmez. İkisinden birini de istiyorum. Ama not'la bir araya geldiği zaman neither anlamına geliyor arkadaşlar.
Şimdi both, either ve neither ifadelerinin isimle birlikte kullanımını görelim. Both arkadaşlar plural, plural isimlerle, yani çoğul isimlerle birlikte kullanılır. Both windows, both, both books, both children. Yani iki pencerede, iki kitapta, iki çocukta anlamında. Either ve neither ise arkadaşlar singular'larda, yani tekil ifadelerde kullanılır. Nasıl olduğunu görelim şimdi. Either window, her bir pencerede, yani o pencerede, iki pencerede. Neither, her hiçbiri fark etmez anlamında kullanılmaktadır. Ama böyle either ve neither'ı direkt böyle gördüğünüz gibi yalın bir şekilde çevirmek çok mümkün değil. Sorularla birlikte, yani cümlelerle birlikte daha anlaşılır hale geliyor arkadaşlar. Last year I went to Paris and Rome. Geçen yıl ben Paris ve Roma'ya gittim. I like both cities very much. İki şehirden de hoşlandım. First, I worked in an office and later in a shop. Önceleri, yani başlangıçta, first başlangıçta anlamında kullanılıyor burada. Bir ofiste çalıştım. Fakat sonra bir dükkanda çalıştım. Neither job was very interesting. Yani her iki işte, her iki işte was very interesting. İlginç değildi. Yani ikisi de ilginç değildi anlamında kullanılıyor. Neither. Yani ikisinin de ikisi hakkında olumsuz bir yorum yaparken kullanılıyor. There are two ways from here to the station. Buradan istasyona iki yol bulunmaktadır. You can go either way. İki yoldan da gidebilirsin. Yani burada şunu vurgulamanın zamanı geldi diye düşünüyorum arkadaşlar. Both iki şeyden bahsederken kullanılır. Either ikisi de anlamında kullanılır. Yani iki şeyden bahsederken kullanılır. Neither de iki şeyden bahsederken olumsuzlarda kullanılır arkadaşlar. Both of her ikisi de. Either of ikisinden birisi, yani ikisi de olabilir. Neither ikisi de olmaz anlamında kullanılıyor. Both of these bunların ikisi de. Either of these bunların her biri, yani ikisinden birisi. Neither of these e, bunların ikisi de olmaz. Bunları şimdi kullanım alanlarını görelim arkadaşlar. I like both of those pictures. Ben bu iki e, fotoğraftan da, resimden de hoşlanıyorum. Neither of my parents is English. Burada niye neither kullandı arkadaşlar? Çünkü e, parents iki kişidir arkadaşlar. Ya anne ya babadır. Anne babamdan ikisi de İngiliz değil.
I haven't read either of these books. Ben bu iki kitaptan hiç, e, hiçbirini okumadım. Burada not'la either'ın kullanımı gene olumsuz oldu arkadaşlar. E, both of e, kullanımına biraz yoğunlaşalım. I like both of those pictures. Ben bu iki fotoğraftan da hoşlanırım, resimden de hoşlanırım. I like both those pictures. Bu şekilde de söyleyebiliriz. Yani both of those pictures'la both those pictures aynı anlamda kullanılmaktadır. Both of Anne's sisters are married. Anne'in iki kız kardeşi de Anne'in kız kardeşlerinin ikisi de evli. E, gene aynı anlamda kullanılan both Anne's sisters are married. Aynı anlamda kullanılmıştır arkadaşlar. Both of them, neither of us gibi ifadelerin kullanımını görelim şimdi. Anne has got two sisters. Anne'in iki kız kardeşi var. Both of them are married. İkisi de evli. Tom and I didn't eat anything. Ben ve Tom hiçbir şey yemedik. Neither of us was hungry. İkimiz de aç değildik. Who are those two people? Bu iki kişi kimdir? I don't know either of them. İkisini de tanımıyorum. Evet arkadaşlar, bu konuları gördükten sonra şimdi yeni üniteye başlıyoruz. seksen ikinci ünite. A lot, çok, much, sayılamayanlarda çok, many, sayılabilenlerde çok anlamına gelmektedir. Örneklerimizde görelim bunu şimdi. A lot of money, çok para. A lot e, her iki türde de kullanılabilir arkadaşlar. Yani sayılabilende de sayılamayanda da. Not much money, çok para yok. A lot of books. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sayılabilenler de çok anlamında. Çok kitap. Not many books. Çok kitap değil. Şimdi much'ın ve many'nin ayrı ayrı kullanımlarına yoğunlaşalım. Much. Much food. Çok yemek. Much money. Çok para. Did you buy much food? Çok yiyecek aldın mı? Sayılamayanlarda kullanılıyor. We haven't got much luggage. Çok bagajımız yok. How much money do you want? Ne kadar para istiyorsun? Have you got any money? Hiç paran var mı? I have got some but not much. Biraz var fakat çok değil. Many ise arkadaşlar sayılabilenlerde çok anlamında kullanılıyordu. Şimdi görelim. Many books. Çok kitap. Many people. Çok insan.
Did you buy many books? Çok kitap aldın mı? We don't know many people. Çok insan tanımıyoruz. How many photographs did you take? Kaç fotoğraf çektin? Did you take any photographs? Hiç fotoğraf çektin mi? I took some but not many. Biraz çektim fakat çok değil. Şimdi a lot of ifadesine yoğunlaşalım arkadaşlar. E, bütün isim çeşitlerinde kullanılır arkadaşlar. Yani sayılabilen, sayılamayanlarda kullanılır. A lot of, çok. We bought a lot of food. Çok yiyecek aldık. Paula hasn't got a lot of free time. Paula'nın çok boş zamanı yok. There is a lot of food, money, water. E, bu şekilde de kullanabiliyoruz arkadaşlar. Yukarıda e, sayılabilen, e, düzeltiyorum, sayılamayanlarda nasıl a lot of'u çok olarak kullandıysak aynı şekilde tekil olarak da kullanabiliriz. There is a lot of food. Yani çok yiyecek var. There is a lot of money. Çok ne varmış arkadaşlar? Para var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar singular olarak kullanırız. Yani verb'ün singular halini kullanırız. A lot of food sayılamayanlarda singular olarak kullanıyoruz. Buna dikkat ediyoruz. Food çoğul bir ifade olmasına rağmen, yani çok yiyecekten bahsetmemize rağmen burada there is a lot of food diyoruz. Bunu özellikle vurguluyorum arkadaşlar. There are a lot of food demiyoruz. Singular. Aklınızda şöyle de kalabilir. Sonunda S takısı olmadığı için there are demiyoruz da diyebilirsiniz. Şimdi sayılabilenlerde, yani çok anlamında kullanılan, sonuna S takısı alan veya bireysel olarak sayılabilen kelimelerin ee, nasıl kullanıldığını görelim. Burada farklı bir kullanım var. Bunu vurgulayacağız birazdan. We bought a lot of books. Çok kitap aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar books diyoruz. Food'a sayılabilirken foods demediğimiz gibi, sayılamazken sayılamadığı için foods demediğimiz gibi burada sayılabilen books'a sonuna s takısı alarak e, çoğul olduğunu vurguluyoruz arkadaşlar. We bought a lot of books. Did they ask you a lot of questions? Size çok soru sordular mı? Şimdi bu örneğimize dikkat edelim. There are a lot of trees. Sayılabilen ifadelerde arkadaşlar are'la kullanıyoruz. Sayılamayanlarda is'le kullanıyorduk ya, burada sayılabilen de are'la kullanıyoruz. There are a lot of trees. Çok ağaç var. There are a lot of shops. Çok dükkan var. There are a lot of people. Çok insan var.
A lot of people speak English. Speak, gördüğünüz gibi speaks değil, speak diyoruz. Sayılabildiği için speak diyoruz. Çünkü çoğul bir ifade olarak kullanılıyor. A lot of people speak English. Çok insan İngilizce konuşur. Ama sayılamayan bir ifade olsaydı speaks derdik. Bunu da unutmuyoruz. Şimdi much'ın kullanımını görelim arkadaşlar. Do you drink much coffee? A lot of coffee. Çok kahve içer misin? Yani ikisini de gördüğünüz gibi kullanabiliyoruz. I don't drink much coffee, a lot of coffee. Çok kahve içmem anlamında gene a lot of'u da kullanabiliyoruz arkadaşlar. Much'ı da kullanabiliyoruz. Much'ın vurgulamamız gereken özelliklerinden birisi de arkadaşlar, much olumsuzlarda ve soru kalıplarında kullanılır çoğunlukla. I drink a lot of much. I, I drink a lot of coffee. Çok kahve içerim. I drink much coffee demeyiz arkadaşlar. Olumlarda mümkün olduğu kadar a lot of kullanıyoruz. Olumsuzlarda much kullanıyoruz. Soru kalıplarında much kullanıyoruz. Böyle de düşünebilirsiniz. Ama a lot of her yere girer. Onu da unutmayın. Yani olumlularda much'ı mümkün olduğu kadar kullanmıyoruz. İstisnalar görebilirsiniz ama genel kural budur yani. Bunu bunu dikkate alın. Onu demek istiyorum. A lot of her yere girer. O şekilde bilin. Do you drink much coffee? Çok kahve içer misin? Yes, a lot. Evet, çok. Şimdi many ve a lot of'un kullanımını görelim arkadaşlar. Many de e, her yerde kullanabilirsiniz. A lot of gibi her yere girer. Much olumsuz ve sorulara giriyordu genelde. Have you got many friends? Çok arkadaşınız var mı? Have you got a lot of friends? Gene gördüğünüz gibi aynı anlama geliyordu. We haven't got many friends. A lot of friends. Yani ikisi de kullanılabilir. Çok arkadaşımız yok. We have got many friends veya a lot of friends. Çok arkadaşımız var. Much ve a lot'ın e, isim olmadan kullanımını görelim şimdi arkadaşlar. Diana spoke to me but she didn't say much. Diana benimle konuştu fakat çok şey söylemedi. Olumsuzlarda kullandık. Do you, do you watch T V much? Soruda kullandık. Çok televizyon izler misin? No, not much. Hayır, çok değil. Yani çok sıklıkla değil anlamında. Not often anlamında kullanılıyor burada. We like films. Filmlerden hoşlanırız. So we go to the cinema a lot. Bu yüzden sinemaya çok gideriz. I don't like film. I don't like him very much. Ondan çok hoşlanmıyorum. Evet arkadaşlar, burada konularımızı sonlandırıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni Bilgi çok fazla olmasa da e, bildiğimiz konulardaki nüansları, detayları e, veya exceptions'ları, yani ayrıcalıkları gördük arkadaşlar. Farkları, ayrım, e, ayrımları gördük. Konu ayrımlarını gördük yani. Daha detaylara inmeye başladık. E, bunları da öğrenmenizde çok fayda var. Çünkü konuşmanızı zenginleştirecek, anlamanızı e, zenginleştirecek, kolaylaştıracaktır arkadaşlar. E, bunları tekrar ederek çalışmalarınıza devam etmenizde fayda var. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.